Geldim. Ne yaptınız? Ne alemdesiniz? Bunlar suya girip duruyor ya. Keyifler yerinde gibi. Peki arkadaşlar, bu 4-5 kişinin 72 saatte yaptığı bir oyun için çok iyi değil mi sizce? Üstelik ücretsiz. Oynamak isteyen oynayabilir. İstediği gibi. Link merak eden varsa chatte şu anda her iki chatte de pinli şu anda. Oradan bakabilirsiniz. Paramız pulumuzu harcadık mı biz? 46 gold varmış. Herkese sponsor olmuştuk en son. Hadi gelin kardeşim. Bundan sonra normal adam almıyoruz. Herkese sponsor oluyoruz kardeşim. Her grupta bir mage var görüyorum. Şu healer'lardan bir tanesini değiştirelim. Abicim iki healer olmasın ya. Burada healer yok. Bu healer. Savaşçı. Defans mefans işleri. Bu grubun healer'ı yok. Aa doğru, bizim healer'ımız bir eksildi değil mi? Mage'ler birer tane yerleşmiş zaten. Onda sorun yok. Tamam, böyle girin ya. Dağıtabildiğimiz kadar dağıttık. İki healer'ımız var sonuçta. Az önce ikisini bir de aynı gruba sokmaya çalışıyordu oyun. Mahvedin onları. Hadi hadi halledersin. 8 canı var adamın ya. 8 canı var. Bir tane boss bir tane vuracak, yok olacak. O da gitti. İki tane kaçanımız oldu bile şimdiden. Üst taraf bir önceki level'dan devam ediyor. Ve orada hala kaçan var bizde. Bunlar boss'u kesemez. Healer'ları yok çünkü. Ama seviyeleri yüksek gibi biraz ya. Belki keserler. Ortası sokubusu kesmek üzere. Becerebilirlerse. Alt grup çok iyi gidiyor. Alt grubun healer'ı varmış lan. Kim öldü? Büyücü öldü. Büyücü biri daha öldü. Kim bu ölen? Ulan sopa yiye yiye. Yukarıda da mage öldü. Bu mage öldü. İki mage. Bir de bu ne? Warrior gibi bir şey herhalde değil mi?
Yani dur şuradan bakalım. Bir tane mage'imiz kaldı. İki tane, yok üç tane şeyimiz var hala. Tankımız var. Bu tank işini acaba bunlara değil de şeylere mi yaptırsam ya? Şunlara falan mı yaptırsam? Çok beceremiyorlar gerçi onlar da ama. İki healer'ımız var hala. Şu ikisi healer'ımız. İki tane kaptan var. Tamam neyse. İki mage almaya çalışabiliriz. Ya da iki healer'la mı girmeye çalışsak? Bulduğum bütün healer'ları da alacağım anasını satayım. Bu neymiş? 92 diyor. Çağır kardeşim. Şurayı geliştirsek mi ya? 100 gold diyor. Healer gelmiyor ki. Mage'ler çok kolay ölüyor ya. High level mage yapabilsek bir iki tane. Bundan sonra bu tanklardan almayacağım yani. Bak guard'ı 70'miş. Bunun da guard'ı 70. Evasion'ı 30 bir de. Aslında bu daha güzel. Şeye sahip. Statlar. Gitme! Gitme! Gel buraya. Gel. <laughs> Ne yaptın? Aa bak. Özlüyormuş, görüyor musun? Apos hanginiz? Birini özlüyormuş. Dur bakayım. Aa, Alepimos'u özlüyormuş. Görüyor musun bak. Arkalarından yad da ediyoruz. Gel kardeşim gel. Özlemeyin. Çok özlüyorsanız gidin yanlarına. Allah Allah ya. Healer'ın biri burada. Öbür healer aynı grupta olmadığı sürece sorun yok. Burada iki tane tank mı var? Yanlış mı görüyorum? Gözlerim neler görüyor benim? Sen... Ya abi niye sürekli aynı yerlerde yer değiştiriyorsunuz ki ya? Bu swamp sayısını arttırmanın bir yolu olmalı. Bir grup iki tankla girdi. <laughs> İki tank, bir tane de off tankla girdiler arkadaşlar. Hani belki heal'ları yok ama ben bu tankları elden çıkaracağım gibi ya. Baksana çok bir iş yapamıyorlar. Üst grup patladı zaten. Orta grupta. Orta grup patladı. Üst grup patlamak üzere. Alt grup ilerliyor birazcık. Kendi başına iyi gitti lan o. Ben bunlardan mı alsam acaba ya? Kaptan mı alsam sürekli? Kaptanın bir statlarına bakacağım. Gene bir mage kaybettik <laughs> arkadaşlar. Sürekli mage Ya healer kendi başına ne yapıyorsun? Adamlara dövdürüyor kendini.
Ya hasar verecek kimse yok kardeşim. Sen niye hala orada healer healer takılıyorsun? Evet, healer'ın biri daha gitti. Artık tek healer'ımız kaldı. Mage'imiz de öldü. Ben şu Harek'tir, şudur budur bu defansif arkadaşları arkadaşlar elden çıkaracağım. Bunlarla olmuyor bu iş. Olmuyor yani. Şimdi diyorum ki normal hani sponsorsuz birilerini alsam. Üstüne bir de şu alchemy'yi yapsam. Nasıl olur? Gelin kardeşim. Ya bir tane healer geldi çok şükür. Gel kardeşim. Sen neymiş? 70 guard'ım varmış. 10 evasion'ım varmış. 70 guard herkeste var herhalde. Kardeşim bir de sen gel. Tamam şunu yapalım. Hadi gidiyoruz. Mezar doldu doldu. Mezar değer kalmadı. Tamam, healer'ın biri burada biri burada. Anlaştık. Şimdi bu grup 96 kişi, bu grup 3 kişi, bu grup 2 kişi. Nasıl olacak bilmiyorum ama bence başarırsınız. Hadi bakayım. Zaten o 2 kişi olan grup herhalde bir önceki dungeon'la uğraşıyor. Aa, burada azalmış. Buranın da şey düştü. Bir tek burası 3'te savaşıyor şu an. Bunlar 2'de. Gelen healer hemen öldü. A tier adamın yanına koyduk, gene öldü ya. Bu kendi başına ittiriyor vallahi burayı. Ben bu kaptandan alırım ya daha. Orta grup patladı. Kaptan kendi başına hala ittiriyor burayı. Heal mı atıyor kaptan? Kaptan heal atıyorsa ben normal healer falan almam bir daha gruba. Ölmediniz değil mi hiçbiriniz alt grupta? Ölmek üzeresiniz gibi geldi bana. Heh, iyi ölmediler, kaçtılar. Bakalım kaptan her şeyi blokluyor ha kaptan. Blok blok. Ya arkada healer var, onu öldürsen önce. O tek attı ortadakine. Sana mı soracağım lan dedi, tek attı. <laughs> Abi sen büyüksün ya. Sen büyüksün, yapacak bir şey yok. Onu da öldürdü. Abi kendi başına boss mu keseceksin? Vallahi deniyor.
Abi doğru düşmanlara saldırsan aslında kesersin biliyor musun? Kaptan kaç artık. Kaçman lazım. Kaptan artık kaç. Yeter artık kaç. Kaç. Allah kahretsin, kaçmayacak sandım. A tier adamsın oğlum. S oldun. S tier adam oldun. Kaç artık yani. Güzel güzel. S tier bir sürü karakterimiz var. Çocuklar bir alışveriş de yaparsanız sevinirim. 61 gold'la geziyorum burada. Lazım yani. Kaptan gelmiyor tabi artık.
Hey.
Şu healer'ı alayım ben. Şu arkadaşı da alayım. Bunlardan almıyorum artık. Gelişecek bir şey de kalmadı ki ya. Buraya ne oluyor mesela? Bunlar da gelişmiyor. Gelişmiyor. Hey canım hey. Tamam o zaman. Şuradan bakalım mı? Bakın iki tane S tier karakterimiz var. İki tane A tier var. 3 tane B tier var. Bir C var. Bir D var. 2 de rookie var. Hadi kardeşim. Rookie olanlar hangileriydi? Ubi ile Nade'miş rookie olanlar. Onları aynı gruba koymamak lazım. C. Hı, tamam. Biri burada. O zaman diğeri başka yerdedir diye düşünüyorum. Hiç kompozisyon uğraşmayacağım. İki rookie aynı sınıfta değilse, aynı yerde değilse çalışsınlar anasını satayım. Dövüşün ulan. Bura ilk şeye düşmüş. Niye öyle oldu? O dungeon'ı da kesersiniz artık. Bir tane B, bir tane C var ya. Orayı keserler onlar. Alt taraf nasıl? Bir S var, 2 A var, bir B var. En alt taraf da iyi. Ortada bir S var, bir B var, E var, D var. Gruplar iyi genel olarak. En üst taraf boss'unu kesti. En üst taraf rüştünü ispatladı şu an. Güzel.
Bu birinci dungeon, bu ikinci, bu üçüncü dungeon'da oynuyor şu an. Her dungeon'ı görüyoruz bir yandan da. Evet, ortası bayağı boss'a kadar geldi herhalde. Alt taraf boss'la dövüşüyor bir 5 dakikadır. Öldürdüler lan alt tarafta boss'u. Vallahi öldürdüler. Üçüncü seviyenin boss'unu öldüren bir grupla karşı karşıyayız altta. Orta grup şu an ikinci seviyenin boss'unun peşinde. Hadi bakayım kardeşim. Şu healer'lara vurmayı bir öğrenemediniz arkadaş ya. Senin defansın mefansın ne kadar kardeşim? Bayağı hasar yemiyorsun ya. Yani healer geri veriyor sana yediğin hasarı. Çok iyi tank gerçekten de. Kaçmasa işte bazen kaçıveriyorlar hemen. Bak kaçtı işte. Lan boss'u kestik lan sen kaçamadan. Sen şurada gezerken boss kesildi arkanda. Tamam, bu da D olmuş. Hatta C oldu. <laughs> B oldu. Bu D oldu. En kötü karakterim D şu an. Tamam. S'li karakterim de oldu bayağı. You won the game. Your heroes successful. They stuck down the Cacodemon that many years ago ravaged the village. You've been old from the beginning, but now you can really feel years. Decide to rest and let the next generation rebuild the village. Oyunu bitiriyormuş. Maybe a few more years diyor. Bu da devam ediyormuş. Thank you for playing. We hope you had fun with Love Letter to Diablo 1. Let us know that you think about it, what you like and what not. Ha, tamam, geri bildirim diyor, bir şey diyor. Bak, made in 72 hours for Ludum Dare and evet, bu da yapan arkadaşlar. Bakın kaç kişiymiş? 1 Dur, 1. Yo, 4 kişi herhalde ya. 4 kişiler aynen. Ya 3 ya 4 kişiler. Tamam, yeterli bence. Ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Oyunun tadına vardığımızı düşünüyorum.